Yaparsın Bilirim tüm hızıyla devam ediyor ve sırada ikinci görevimiz var. Yarışmacılarımız yerini aldı. Önünde de ikinci görev malzemeleri. Bakalım. Hiç mi başınıza gelmedi?
Harika.
Harika değil mi?
Harika.
Düşünsenize, bir sürü misafir geldi hanımlar. Bulaşık makinesinde de yeriniz kalmadı.
Yediler, içtiler, böyle bıraktılar.
Bayağı içmişler zaten.
Daha da içecekler. İçeride de bekliyorlar. Süreniz var.
Eyvah.
Bardakları yetiştirmeniz gerekiyor. Güzel böyle temizleyeceksiniz, parlatacaksınız. Cem Özkök'ün kriterleri var. Ben ezbere biliyorum.
Çok zor, çok zor.
Ve süreniz var. İkinci görevimiz bu. Görevde yarışanlar değil, yarışmayanlar yarışacak ikinci görevde. Dolayısıyla Serap Hanım, Dilek Hanım, Hatice Hanım ve Emine Hanım.
Dilek Hanım. Ben.
Doğru mu, iyi mi?
Doğru, bu tam bu olmuş.
Bula, bulaşıkta çok iyiyim diyen var mı, iddialı olduğunu söyleyen?
Mükümük.
Serap Hanım, aa.
Evet. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Enerji alıyor. Ben sudan enerji alıyorum. Yengeç burcuyum ya, suyla oynamayı çok seviyorum.
Yalnız programın ikinci günümüz.
Manifestliyoruz.
Başladığımızdan beri enerji, manifesto, şöyle böyle dediniz.
Enerji. Ben öyle yaşıyorum.
İlk bölüm siz aldınız puanları. Bakalım ikinci bölümde yarayacak bu enerji.
Yine alacağım.
Devam edecek diye düşünüyoruz.
Yine alacağım.
Enerjimizi gönderdik.
Peki sizin gönderdiğiniz var mı enerji bir yerlere, sevgi?
Enerji, yeşil giyinerek enerjiyi zaten
Aa,
Verdiniz.
Yani. Verdim.
kendinize inanın, güvenin. on beş dakika süreniz var. Kim mücadeleci olursa, kim kendine güveniyorsa, hünerine, becerisine güveniyorsa o puanları alacak. Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
O zaman beş, dört,
Beş.
Dört, üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Süre başladı.
Önlüğünüzü takın, malzemelerinize bakın, doğru süngeri kullanın.
Cem, küçük bir öneri hemen yapalım. Biliyorsun çok ev kazası başımıza geldi.
Evet, mümkünse eldiven takın. Yıkama, etme, bu foşur işlerinde çok parmak kesildi, cam kırıldı.
Evet ama sağlık ekibimiz yanımızda ama yine de
Neyin varsa onların hepsini bu şekilde çevir.
Evet.
lütfen dikkat edin.
Önce.
Meryem kendini duyurmak için söyledi de söyledi. Evet.
Ben duydum.
Duyması gereken Cem Özkök duydu.
Bir öncesini koklayayım da ben ne kokuyor bileyim.
Bence koklamayın ama. Bence koklamayın.
Ne kokuyor Cem?
Üf.
Şalgam gibi geldi bana.
Vallahi gitti burnumdan, hiç gitmiyor. Oh.
Ne kokuyor?
Gel.
Ay koklamam, hayatta koklamam. Hayatta koklamam ben.
Kokla.
Aa, bu ne?
Almadın biraz daha.
Aa!
Sok burnunu. Ha?
Ay çok kötü.
Ah.
Ne içildi bunda?
Çok kötü buralar kokuyor.
Boşuna kullanmayın. kırk litre hakkınız var. Suyunuz bitti mi göreviniz bitmiş oluyor.
Ha, onları sırayla mı? Önce tamam.
Yalnız yavaş gidiyorsunuz hanımlar. on beş dakika süreniz var. Öyle abartı bir süreniz yok.
İyice kirlerinden arındırmamak.
İyice durulamamak.
Hafif nemliyken leke bırakmadan silmek.
En önemlisi elde kırmadan, yaralanmadan yıkamak. Bizim için en önemli şey o. Sizin sağlığınız. Zor da çıkıyor.
Çok zor.
Biraz daha sıcak su kaynat. Biraz daha sıcak su kaynat. Şunların içine sıcak suyu daha derin koy.
Nasıl gidiyor Serap?
Harika gidiyor canım.
Kokluyor da arada.
Ben evde de öyle yapıyorum. Bulaşık makinesinden çıksa bile kokuyor.
Baktıklarımın hepsinde şu an parmak izi var. Yani lekenin çıkması önemli değil.
Anne.
Parmak izi de olmayacak.
Parmak izi varmış.
Böyle şıkır şıkır, fıkır fıkır, pıkır pırıl pırıl parlayacak. Önce foşur, sonra pırıl. Şimdi bir malzeme var.
Parlatıcı var bak orada. Onu kullan. Muhakkak kullan parlatıcıyı.
Foşur, foşur yıkanıyor.
Dakikalarda ilerliyor.
Sanki Emine suyu çok akıtıyorsun. Sonra suyun giderse öylece kala kalırsın, ben değil.
Durulama var. Nasıl bitirecekler?
Dur hemen durulamak önemli değil.
Nasıl bitecek bu bulaşıklar?
Daha yıkamadık.
Güzel güzel gidiyorsun.
Şu an bir favorim var.
Favorim var.
Evet.
Oo, Cem Özkök'ün bir favorisi var.
Hadi hadi hadi. Hadi onları durul. Emine durula.
Bu altını almamız gerekiyor. Bu altını kesinlikle almamız gerekiyor.
Oo, Meryem ikinci suyu mu yapıyorsunuz köpürtmek için? Yarışıyoruz. Haydi hanımlar.
Evde misafirler var. Herkes bekliyor. Bir şeyler içecekler. Temiz bardak yok. Son beş dakikanız.
Son beş dakika ve lütfen artık biriniz bir görevi tam bitirsin ya.
Onu geç anneciğim, onu geç.
Görecek miyiz o günleri Cem?
En zararsızlara gel.
Allah.
Aa, bir dakika sakin ol.
Hep yarım, hep yarım.
Tamam şimdi onları başla durulama.
Bir bardak da kazaya kurban gitti.
Onları başla durulama.
Evde eldivenle mi yıkıyorsunuz mesela?
Hayır, ben elimle yapıyorum.
Parlaklığa bakacak, kokuya bakacak, kaç tane yıkadığınıza bakacak.
Anne şu sıcak suyu da dök.
Sert eleştiriler gelebilir, hazırlıklı olun her şeye.
Anne bak şu sıcak suyu da dök.
Çıkmayanı koyma. Bakayım. Sular bitiyor galiba. Bitti suyun.
Aa.
Bitti.
Yıkadıklarına bakacağız.
Umarım izleyenler sizi linçlemez. Suyu bitiren ilk kişi oldular. Bu ko- koca programda ilk kez biri suyu.
Yani böyle bir şey olmaz.
Elimiz bol Cem Bey.
Saniyeler kaldı. Bırakın deyince bırakacaksınız. Eyvah, Ece aldı meşhur kronometresini.
Hadi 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 hadi.
Gezeceğim. Evet, son otuz saniye.
Son otuz saniyeniz.
Anne hadi. Tamam neyse sen bildiğin gibi yap. Hadi hadi hadi. hadi. otuz saniye dedi. Anne sen neyse diz diz diz. Tamam diz hadi diz.
Saniyedir. Elinde durula, elinde durula. Gidiyor, gidiyor.
Gitti.
Bitti mi?
Gitti.
Son beş, dört, üç, iki, bir.
dört, üç, bir.
Eller havaya. Herkesin eller havada. Çıkan sonuçlardan memnunlar mı bilemiyoruz ama süremizin sonuna geldik.